Evet arkadaşlar, bugün okula gittiğim okul şeylerimi göstereceğim. Bekleyin. İlk önce arkadaşlar çantam. Bekleyin arkadaşlar, biliyorum kötü görünüyor şu an. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bakın. Şunu mesela bir tane yazdığım şeyler. Şöyle şurada da kitaplarım var. Arkadaşlar attığım şey boş bir şey. Bu mesela bir defter. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun içinde bir kalem çıktı da. Böyle post şeyi. Arkadaşlar bu bir kere de bir de bu. Ve bu. Arkadaşlar bu iki ama üç olacak o. Bu niye ıslanmış? Arkadaşlar bakın şurada biraz şey var. Orası ıslanmış. Ama şurası yepyeni. Niye burası ıslanmış? Bekleyin bir. Allah Allah. Neyse. Ben bunu yerine koyayım. Islanmış da.
Bunun arkası şöyle, ikisi aynısı. Şöyle ikisi de 3. Bekleyin. Arkaları. Arkası. Ne var burada ya? He, göstermeyi unutmuşum arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar bu hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. İçi boş şu an çünkü yeni bir tane. Buraya da ev ödevlerimizi yazıyorum. Bu da biraz ıslanmış. Ve son bir şey daha var herhalde. Yok. Hı, tamam. Arkası. Şunları. Bunun arkası hala mavi. Neyse şunu bir koyayım. Arkadaşlar bir test yazdım bugün. Arkadaşlar yani şu an gece falan. Arkadaşlar 4 dakikadır videodayım. Hatta 5 dakika oldu neredeyse. Şöyle. Arkadaşlar yani burada yani demeyin yani bunun içinde ne var yani. Bunun içinde sadece ev ödevleri var yani. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar yani bekleyin. Şuradan bir arkadaşlar bunların içindeki şeyleri göstereyim. Bunun içinde hala su var.
Arkadaşlar, demin şunu gördünüz zaten, bakın. Normal kalem. Neyse, bir şey var. Arkadaşlar, bunun Türkçesini bilmiyorum ama Almanca bilenlere Markierer bunun ismi, böyle yazıları böyle çıt yapabiliyorsunuz sonra. Ama Türkçesini bilmiyorum. Arkadaşlar, bunun ne olduğunu soruyorsanız göstereceğim size sonra. Bekleyin ya. Biraz ben bir alçı gideyim. Hatta şundan olur mu? Hı. Tamam. Bu ne oluyorsa, bu neyse az sonra göstereceğim size arkadaşlar. Bu ne olduğunu. Bu bunun içindeki normal kalem. Bunun da tabi aynı değil şu an. Ama bunun içinde, bunu da bilmiyorum nerede kullanıyorum. Bu da arkadaşlar böyle bunun içi çizilmesin diye bunun altına şöyle çit koyuyorlar. Şöyle yine takayım şuraya. Arkadaşlar bekleyin. Benim binlerce kalemim var. Arkadaşlar alın, hepsi bunun içinde ağır. Şöyle buraya kadar gidiyor. Arkadaşlar bu ne olacak soruyorsanız arkadaşlar bakın bunun ucu bitti mesela. Bunu buradan böyle çıkarıyorsunuz. Buna basıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Ama arkadaşlar bunu okuldayken onu böyle çevirmeyin. Çünkü bu direkt masanıza dökülebilir. Yani en iyisi okulunuzdaki, sınıfınızdaki çöpe gidin, orada yapın. Yani bunun içine girmiyor arkadaşlar. Bu direkt şuradan bir yerden çıkıyor. Yani masaya dökülebilir arkadaşlar. Yani öyle. Şunu koyayım.
Tamam arkadaşlar. Bekleyin, birkaç tane daha kaldı. Şu arkadaşlar ne olacak soruyorsanız bekleyin. Arkadaşlar bekleyin bir. Şu şey ne olursa böyle mesela binlerce dosyanız falan var. Orada bir sürü şeyler var. Bir sürü platini. Onu buna takıyorsunuz. Sonra bir gün sonra yine buluyorsunuz arkadaşlar. Yani ben en çok Almanca'da daha iyi anlatabiliyorum. Şurada benim şeyim. Elim gitti. Arkadaşlar sizin demin size göstermiştim ya, alın arkadaşlar. Bu onun değişiği. Gördüğünüz gibi fark var. Bu küçük, bu büyük. Bu şu ne, şu mavi şey ne olacak soruyorsanız bunun kapağı arkadaşlar. Bunun kapağı yok diyenler yanlış. Bunun şunun içinde küçücük bir kapak var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunu soruyordunuz ya. Şimdi onu göstereceğiz arkadaşlar. İlk önce buna geçmemiz lazım. Şimdi şu. Arkadaşlar bu kaleminin şeyi arkadaşlar. Nasıl desem, bunun bir arkadaşlar bunun içine koyma şeyi yani. Yazmak için arkadaşlar, bakın aynısı. Bunun içindekini şu an kullanıyorum da ben. Şunu koyayım şöyle. Arkadaşlar bu da başka bir tane için bir çıkarayım. Bu da bunun için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bunu hemen yine takmam lazım çünkü dökülüyor, alın. Şöyle. Az kalmış, yakında bunu takacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ya da şurada bir yerde görmüyorsunuz siz. Orada bir yerde binlerce bundan var. Onları sonradan takacağım ben. Şimdi arkadaşlar başka şeylere geçiyoruz. Bakın şunu şöyle takayım geri. Şunu yerine koyayım. Şundan. Ona geçiyoruz hemen arkadaşlar. Merak etmeyin.
Bir de arkadaşlar şunu gösterecektim. Bu böyle doğru ABC'leri yazmak için alfabeyi ama kötü yazıyor arkadaşlar. Yani boşuna satın almayın bunu. Kötü yazıyor. Neyse. Şu, nerede? Şimdi arkadaşlar şuna geçtik. Ama arkadaşlar onu da buradan demin çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar bu da onun aynısı başka şeyi. Ve arkadaşlar bunu yazınca bunu yazdığınızda çıkmıyor arkadaşlar. Ama şunun arkasındaki şeyin sayesinde böyle yapıyorsunuz. O da siliyor işte aslında şeyi. Bunun şeyine bir bakalım arkadaşlar. Bakın şöyle ve içindeki şeye de bir bakalım. Bakın arkadaşlar böyle az kalmış. Şurada şurasında şuraya bakın. Anlayabilirsiniz. Bakın yukarıda renk başka, altta renk başka. Az kaldı. Yakında değiştireceğim. Bir de bu arkadaşlar. Şöyle. Bunu da şeyini bir açalım. İçini. Arkadaşlar bu mavi yazıyor. Ama siyah olduğuna bakmayın çünkü dış görünüşü siyah arkadaşlar. İçindeki ama mavi arkadaşlar. Şu mavi şey ne olacak diye soruyorsanız onun kapağı arkadaşlar. Ama şu siyah şey ya da mavi şey dökülmüyor çünkü burada bir şey var, o onu tutuyor işte. Bu da onun şeyi işte. Geri takayım şöyle. Tamam. Bunu da gördük arkadaşlar. Ne kadar kaldığını bilmiyorum. Bu da işte bunu böyle mesela şimdi ben bir normal kalem alayım arkadaşlar. Şuradan şöyle bunu işte şunu bunu işte bunda da aynı şey işte, sadece yeni bir tane alıyorsunuz bundan ve onu da sonra koyuyorsunuz ama bunda da böyle çıt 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 yapıyorsunuz. Onun ucu açılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar çok uzun sürüyor videolar biliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada full renk şeyler var. Bu yüzden zaman kaybetmeyelim diye göstermeyeceğim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar silgi. O demin gösterdiğim şey, unuttum adını da. Bu da bilmiyorum. İngilizcesini diyeyim, ruler. Ruler. Bilmiyorum. Almanca aleti. Türkçesini bilmiyorum ben. Elim bak. Neyse arkadaşlar. Bunu da bittik. Şunu koymayı unuttum. Kapattım. Bu ikisine baktık arkadaşlar. Bu ve bu kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar hani demin arkadaşlar şunu gösterdim ya arkadaşlar demin bunu. Bu onun içindeki şey işte arkadaşlar, bakın. 3 tane var içinde. Evet, 3 tane arkadaşlar. Onları da işte bir tanesi bitince diğerlerini kullanacağım. Şurada sadece bir tane var arkadaşlar. Alın bu da. Bu da arkadaşlar işte bunda aynı şey. Aynı şey bunlarla. Şunu şöyle yapalım. Tamam, şunu da. Burası da full renk. Buraya hiçbir şey koymadım ben. Şimdi onun arkasındaki yer. Burada da işte benim bahsettiğim şey. Bunun böyle. Arkadaşlar bu da silgi. Arkadaşlar bu da işte şu dosya gibi şey. Bu da burada da var. Silgi arkadaşlar. Arkadaşlar bu kırmızı tarafı şeyleri siliyor. Nasıl desem. Hani silinen kalemleri siliyor ama bu da silinmeyenleri siliyor arkadaşlar. Mavi silinmeyenleri, kırmızı da silinenleri. Arkadaşlar oha ya.
Arkadaşlar bu da işte Markierer. Deutsch'unu biliyorum. Yani Almancasını biliyorum. İngilizcesi de marka. Marker yani. Şimdi marka anlamıyor. Anlamayın. Bu da arkadaşlar bunun şeyini siliyor. Bu da bunun şeyini siliyor. Arkadaşlar şöyle 25 dakikada kapatacağım videoyu. Burada da bir tane makyaj ya da marka var. Arkadaşlar bu da işte şu mavi kalem gibi. Sadece siyah yazıyor arkadaşlar. Zaten renginden anlıyorsunuz. Bakın arkadaşlar şey de böyle. Sadece siyah arkadaşlar. Siyah olduğuna bakın sadece. Şunu şöyle bir silinen kalem. Sonra da arkadaşlar burası full renk dolu. Renkli kalemler. Evet arkadaşlar 20 dakika oldu. Arkadaşlar yarın bizde okul yok yani. Sizde okul varsa bilmiyorum. Ben şunları artık bir yerine koyayım. Arkadaşlar bir kalem daha var. Benim ablam bana verdi. Pembe gördüğünüz gibi. Bu da işte şunlar gibi. Bu da işte bu gibi. Aynı kalem. Bununla aynı renk sadece. Şunu da yerine koyayım. Şunu da şunları da koyuyorum arkadaşlar.
Başka her şeyi koydum mu? Evet. Arkadaşlar, videoyu bitiriyorum şimdi. Görüşürüz arkadaşlar ve bye.